Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin yapmış olduğu son dakika açıklaması var arkadaşlar. Açıklamaya geçmeden önce eğitim alanındaki bu tür duyurulardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Arkadaşlarım, ekranda görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılı akademik takvimi karşımızda. Baktığımız zaman bizlerin vize sınavları online olarak gerçekleştirilecekti. Final ve bütünleme sınavlarımızın online mi yüz yüze mi olacağı belli değildi. Yapılan son dakika açıklamasına göre final ve bütünleme sınavlarımız da görmüş olduğunuz gibi online olarak gerçekleştirilecek. Herkes için hayırlı olsun. Umarım çalıştığınız yerlerden gelir, güzel puanlar alırsınız. Vize sınavını nasıl gerçekleştireceğinizle ilgili video kanalımızda mevcut. Mutlaka o videoyu izleyin. Açıklamalar kısmında sınav sistemine nasıl giriş yapacağınızla ilgili link var. Sınav zamanı geldiği zaman ilgili linke tıklayarak sınavlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu tür duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.